Seçimde oyun kime?
Seçimde oy Kılıçdaroğlu'na da bak, bak. Bak amcamın oğlu ev sahibi evden attı. Bak sokakta, yemin ediyorum sokakta.
Buyur abi.
2 aydır evsizim şu anda. Suç duyurusunda bulundum.
Diyor ki yurt dışına kaçan geri zekalı. Allah'ın izniyle bu hafta gidiyor. Kaçak yollarla yurt dışına kaçıyor. Getirdik buraya. Bak getirdik buraya, imkanı bile yok. Getirip ufak bir alışveriş yapacağız ona diğer kuzenleri olarak. 10 gün içinde yurt dışına kaçıyor. Diyor ki geri zekalı diyor.
Ya tartışmıyor. Kim bunun sorumlusu kimdir?
Bu adam bak, bu adam 3000 lira kira veriyordu.
Bana bunu söyle.
Ev sahibi evi bir saniye, evi tadilat edeceğim dedi.
Kimse çekerinden sorumlu değil. Bunu bak burada
Adamı çıkardı. Bir ay adam bizde kaldı, onda kaldı, bunda kaldı. Adam bugün gitti, evini bölmüşler. 3+1 evi bölmüşler ikiye, kapısını değiştirmişler. Eşyalar içeride, savcıyı bekliyorlar içeride eşyalarını almak için.
hala bana diyor ki eski zihniyet, eski zihniyet.
Adam 11 milyar maaş alıyor, yemeği içinde kalıyor, adama 9 bin lira para kalıyor. Ev sahibi 6-7 bin lira kira istiyor. İki tane çocuğu var, biri 2 yaşında, biri öğrenci. Bu adam nasıl geçinecek? Ver bu abiye 11 milyarı, ver iki tane çocuğu, ver 8 milyarı kira geçinsin. Ondan sonra gelsin burada o haklı bu haklı dedi.
Ondan sonra kesin burada konuşsun bana.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya adam daha tavuk yiyemiyor. Daha gidip kilosu bir tavuk göğüs. Tavuk göğsünü kilo vereceğim tabii. Adama vereceğim. Ona kime vereceğim başka? Kime vereceğim? Ona vereceğim tabii. Bir tavuk göğsü ya, pilavın üstüne tavuk didikleyeceksin.
20 yıldır ülkeyi sömürdü ya, yeter artık ama.
Bir akşam evde tavuk diyeceksin.
Artık insanlar korkmasın. Herkes artık korkmasın yani.
200 milyon.
Korkmana çünkü korka korka bu hale geldik.
Ya 3 kişi bir yemek evde pilav tavuk 200-300 milyona yiyemiyor ya.
Yani medyayı susturuyor. Kim ki herkesi korkutuyor. Mesela kafanı kaldırdığı zaman diyor bu teröristtir. Kardeşim yok artık böyle bir şey. Ben 8,5 milyar maaş alıyorum. Adam benden 10 milyar kira istiyor. Ben ne yapmam lazım? Bana söyler misiniz yani? Bunun cevabını versin bana. Ya hükümet buna, devlet buna çare bulamıyorsa diyor ki
Ay sen bu yaşına kadar hiçbir meslek sahibi olmadın mı?
çalışıyorum ben.
Meslek sahibi 11 milyar. Bahçıvan, bahçıvan, bahçıvan.
11 milyar alıyorum.
Bahçıvan.
Bahçıvanım ben.
Bahçıvan.
11 milyar alıyorum.
Hacı bahçıvanlar ne kadar alıyor şu anda biliyor musun?
11 milyar. 11 milyar alıyorum. Bana ne anlatıyorsun sen?
14-16 bin lira.
Hayır. 11 milyar alıyorum.
Köyüne git alırsın dayı sen.
10 lira kira istiyor bana.
Ya hükümeti kötülemeyin ya.
Hayır. Hükümet bitti artık. Bitti artık bu hükümet.
Senin bak bak olay ne biliyor musun?
Hükümet yok. Hükümet olsa biz bu halde olmazdık.
Geçine bir saniye abi, bak bak. Bir saniye.
Bak çocuğuma tablet aldım diyeceğim.
Bir saniye. Geçinemiyorsun ya abi. Diyorsun ki ben geçinemiyorum. Ya teröristsin, ya FETÖ'cüsün, ya PKK'sın. Yani bak git mikrofonu tut şuradan, 100 kişiden 90'ı sana konuşamayacak. Cesareti yok. Çünkü adalet yok. Yani ben devletimi ben seviyorum. Ben devletim için bak ben bir yere de kaç bir saniye abi. Ben kaçmıyorum bir yere de. Yarın öbür gün burada sıkıntı çıkacağında ilk yine Türk vatandaşı şey olacak burada. Yani biz hükümeti beğenmiyoruz diye, hükümetin sistemini beğenmiyoruz diye biz niye vatan haini oluyoruz? Biz neden vatan haini oluyoruz? Ha, yo yo bak diyor ki 16 ya öyle bir şey yok.
Diyen yok ya. Kendi kafana göre öyle kurgu çıkarma.
Çok özür dilerim. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bir şeyi arz etmek isterim. Bir ülke düşünün. Üç etrafı denizlerle çevrili ve balık sezonunda bizler balık yemiyoruz. Asgari ücret 8500 lira.
Açlık sınırı 7500 lira. Düşünebiliyor musunuz? Bu andaki alınan maaşlar, ev kirası 10.000 lira. Varın hesap edin yani. Asgari ücret 8500 lira.
Hocam bugün hepsi bir olsalar, bugün herkes bir olsalar, bugün herkes bir olsa bu sıkıntı çıkmaz.
Çok özür dilerim. Bir saniye, bir saniye. Sen
Bak hepsine git milyon milyon dolarlık mal varlıkları var ama hiçbir insanları düşünmüyor.
arkadaşlar üretmeyen, bir saniye, bir saniye. Delikanlı, delikanlı.
Diyor ki bize oy verin. Oy zamanı geldi bize oy verin diyor. Dön de bir yüzünüzü bir millete çevirin da.
Delikanlı, delikanlı.
Bir millete çevirin.
Katılıyorum.
Bize oy verin, bize oy... Abi hangi bize oy verin bak. İyisi de kötüsü de aynı. Bunun değişen bir şey yok yani bak.
Bir şey arz etmek istiyorum.
Bu bütün partiler hepsi aynı. Hiç kimse milleti düşünmüyor.
Bir saniye. Arkadaşlar, arkadaşım bir saniye.
Hiç kimse milleti düşünmüyor.
Üretmeyen bir devlet, üretmeyen bir devlette hiçbir şey olmaz. Üreteceğiz. Tarım bitti. Hayvancılık bitti.
Abi tarım bitti, ben çiftçiyim, tarım bitti mi?
Tarım bitti.
Çiftçi zenginledi vallahi.
Hayvancılık bitti.
Hayvancılık bitmedi.
Ya adam ineğini satıyor ya.
Ya bitmedi mi? Tarım bitmedi mi? Ya dün bir dakika, tarım bitmedi mi?
İneğini satıyor ya.
Ben 2016'da evlendim.
Evet, hayvancıyım ben.
Bir saniye.
Doğuluyum.
2016'da
İneklerimi sattım ben.
evlendiğimde ben 30 lirayı hanımı pazara gönderiyordum. Para üstü getiriyordu. Bak 30 liraya para üstü getiriyordu. Bir saat alıyordu 2-3 lira. Ben dün pazara 100 lira parayla gittim. Her bir üründen 1 kilo alamadım. Bak soğan 25 lira. Ya gidiyorsun bir saat alıyorsun 22 lira. Bir ezik domatesi 15 liraya satıyor. Tarım bitmedi diyor. Tarım bitmedi diyor. Bak
Mesela tarım bitmedi. Şöyle bir şey sorabilirim. Biz bugün buğdaya kadar dışarıdan ithal ediyoruz. Buna ne diyorsunuz mesela?
abi git bak abi balık diyor. Git bak Norveç'ten getirilmiş dondurulmuş balığı adam ikiye bölüyor. Yarısına ekmek arası 60 liraya satıyor. Yiyemiyorsun.
Peki abi gel. Bir şey soracağım, gel abi. Şimdi abi seni dedin ki beni ev sahibim evden attı.
Evet evet. Ben şu anda evsizim, şu an dışarıdayım şu anda yani.
Beni ev sahibim evden attı ve yurt dışına gidiyorum dedin.
Aynen öyle, doğrudur.
Seni yurt dışına iten sebep ne?
Ya en büyük sebep ekonomi. En büyük sebep ekonomi, adaletsizlik. Çünkü ben 2 aydır suç duyurusunda bulundum.
Geçinemiyoruz.
Ne gelen var ne giden var. Ben dedim ki ben 2 yıldır büyük bir hak ihlaliyle karşı karşıyayım dedim.
Geçinemiyoruz.
Dedim ki adam benim evimi 1+1 yani eşyamı bir odaya koymuşum. Bir odaya koymak zorunda kaldım. Bana diyor ki taşın. Kardeşim ben dedim ki ne taşınacak durumum var ne taşınacak param var. Kiralar şu anda olmuş 11 bin lira, 10 bin lira. Ben aldım para 8,5 milyar. Yani ben şu anda 8,5 milyar alıyorum. Kira 10 milyar istiyor. Ben nasıl geçineceğim? 2 tane çocuğum var. Ne yapmak zorundayım yani?
Bak eşyası içeride, çocuğuna gidip çocuğunun
Eşyamı bile alamıyorum dairenin içinde. Eşyamı bile alamıyorum yani.
Peki abi şöyle bir soru sorayım sana. Abi diyor ki mesela Cumhurbaşkanı, ben diyor sosyal devlet olarak kira yardımı, elektrik yardımı, su yardımı, doğalgaz yardımı yapıyorum diyor. Hiç başvurdun mu?
İBB'den sadece.
Sadece İBB'den aldım bugüne kadar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alıyorsun değil mi?
Sadece oradan aldım. Başka hiçbir yerden.
Yemek kartı, alışveriş kartı gibi şeyler, doğru mu?
Ben onları istemiyorum.
Evine 2 kilo patatesle 2 kilo kuru soğan alamıyor.
Ben hiçbir şey istemiyorum onlardan. Sadece şu adaletli bir sistem olması gerekiyor. Çünkü gerçekten burada 8,5 milyar Maaş alıp da 10 milyar kira veremez yani kimse veremez yani veremez. Ben onlardan, ben dilenci değilim, onlardan yardım istemiyorum. Sadece bu ekonominin ülkenin düzelmesini istiyorum yani sadece.
Üretmekle olur arkadaşım.
Diyor ki, bak abi diyor ki gençler çalışmıyor diyor. Bak gençler ben de şimdi bunu diyorum. Bak şimdi git iş ilanı bak, 1000 tane iş ilanı bulursun, tamam mı? 8,5 milyara adam sana diyor ki gel kamyondaki 20 ton malı sırtında indir diyor. Var mı? İşçi hakkı var mı? Sen patates üretiyorsun da sen kaç para yemeği?
Sana bir şey söyleyeyim. Sen şimdi evli olduğunu söyledin.
Evet abi.
Doğru mu? Evlisin. Çocuğun var mı?
Bir tane var abi.
Peki sence senin geleceğin zaten bu ülkede yok da çocuğunun geleceği var mı sence?
Çocuğumun geleceği de yok. Yani ben sadece zaten şu an varım çocuğum, ben çocuğum ben evlendi. Yani söylemek yanlış ama insan evlendiği için pişman oluyor. Bana o zamanlar diyorlardı ki bu ekonomide, bu sıkıntılarda evlenilir mi? Ya bugün zaten baktığı zaman benden sonra, benim abimden sonra benim çevremde evlenen bir kuzenimi bir tanıdım. Çok nadir, binde bin yani ticaret yapıp mal varlığı varsa şey yapıyor. Ya gidip şu an aylık çalışan bir karı koca da aylık çalışsa gidip bir adam akıllı kaliteli bir eşya alıp evini döşeyip bir yerde geçinemiyor yani. Şu an ölüsü Ümraniye'de örnek veriyorum. Yani giriş kattan 10 milyar, 10 milyardan başlıyor. İki tanesi, ikisi de asgari ücret alsa 16 milyar para.
Peki bunu hükümet elinde olduğu halde niye sence frenlemiyor?
Hükümet onu frenlemiyor, bunu frenlemiyor. Ya hükümet ben anlamıyorum yani tam
Ama sebebi, bak şimdi hükümet bunları tamam bu fiyat artışlarını niye frenlemiyor?
tutamıyor, tutamıyor sonunu şeyi tutamıyor yani adalet olmadığı için onu
Yani diyorsun ki atın dizginini kaybetti.
kaybetti yok yani ülkede liyakat yok, bir şey yok, hiçbir şey yok yani. İp koptu gitti yani artık tutamıyorlar yani hiçbir anlamda.
Üreteceğiz, üreteceğiz.
Tutmak ister mi adam? Tutmak ister, evet ister. Mantıken diyorsun ki adam niye ekonomiyi düzeltmiyor? Oy alacak, şey alacak ama ip kaçtı gitti, tutamaz yani.
Kılıçdaroğlu mu?
Kızıl.
Yiğit Kılıçdaroğlu mu diyorsun? Allah'ın analı babalı büyüsün Yiğit seni.
Tamam.
Kendine iyi bak.